Merhaba, hayırlı günler değerli takipçilerim, canlarım, ailem. Hepinizi seviyorum. Yeni bir günden hepinize merhaba. Bugün şu an 42 derece, şu an itibariyle evin içindeyim ve doyamadığımız, yemelere doyamadığımız incir reçelimizi yapacağız. Taze incir reçeli. Taze incir reçelimiz biliyorsunuz, incirlerimizi sert topluyoruz. Olabildiğine sert ama içi oluşmaya başlamış. Yani tamamen ham değil. Yani tabii içinde olgunları da var. Onları da atacağız içine. Hemen başlıyorum bir tanelerim. Aynen burasını alıyoruz hemen. Bunu tabii özellikle saplı koparıyoruz. Lokum gibi oluyor. Doyamadık yemelere. İncir tam geçmeden hemen bir daha yapayım dedim. Ortasını böyle alıyoruz. Ne kadar sert olursa o kadar güzel. Tabii sert deyince ham sert değil. Bakın oluşmaya başlamış. Müthiş lokma lokma baklava yerine yersin. Biz doyamadık bugün sabah erkenden bütün az olmuşların hepsini topladım. Burada 2 kiloya yakın incir var. 2 kilo yoksa da 2 kiloya çok yakın incir var. Bu ucu açıklar zaten ballanmış. Onların ortasını açmıyorum. Açık çünkü. En güzel, en sertler oluyor. Bakın mesela bu en sert ama içi de olmaya hafif başlamış. En sertleri en güzel oluyor. Geçen sene bundan ben çok yaptım. Çok. Haftada yapıyordum. Çünkü geçen sene söylediğim gibi incir çok fazlaydı. Bu sene vermedi. Ya verdi de az verdi. Bu da zeytin gibi öyleymiş çünkü takipçim söylemişti bir, ben sormuştum acaba bu da mı incir gibi, zeytin gibi bir sene az bir sene çok veriyor. Hızlıca yaptım. Şimdi hemen balını koyacağım.
Mutlaka yapın. Bütün reçellerin şahı diyebilirim. Tamamen ham incir tadı da alıyorsunuz. Ham incir reçeli tadı. Olmuş incir reçeline de hafif benziyor ama daha hafifi. Ya bunu ben çok seviyorum çünkü ham incir çok sevdiğim için ham inciri de bulamıyoruz. Bunlar olmuyor çünkü bunların erkek inciri yok. Özellikle saplı koparttım. Çok güzel oluyor saplı. İncirimiz hazır. Hemen ballarını koyuyorum. 2 bardak dolu dolu toz şeker koydum. Çünkü incirimiz çok şekerli. 2 bardak da hemen su koyuyorum. Kaynamaya bırakıyorum hemen. Evet, balım kaynamaya başladı. 10 dakika kaynayacak. Hafif koyulaşmaya başladı mı atacağız incirlerimizi. 10 dakika yeterli. Balımız 10 dakikadır kaynadı ve çok güzel kıvamını aldı. Hemen inciri hızlıca sudan geçiriyorum.
Tam 10 dakikadır kaynıyor. 10 dakikada altın sarısı rengini almaya başladı. Bir 10 dakikamız daha var. Çok güzel kabarmaya başladı. Harika bir kırmızı rengi çıktı. Şöyle çay kaşığının ucuyla limon tuzu. Çünkü burada 2 kilo anca incir var. Çok fazla eşki tadın çıkmasını istemiyoruz. Bakın bakın renge bakın. Balım hemen koyulaşmaya başladı. Çok çabuk oluyor bu reçel. 20 dakika yeterli olacak. Ama hızlı ateş olacak. Hamurlaştırmayacağız. İnciri hamur yapmayacağız. Yarım tatlı kaşığı tereyağımızı da ekliyoruz. Parlaklık vermesi için ve çok güzel bir lezzetine lezzet katıyor. Evet, artık şeffaflaşmaya başladı. Tam reçelim kıvamına geldi. Tam 25 dakika oldu. 20 dakika verdim ama bu ocak benim ocağımdan yavaş yanıyor. Onu hesaba kattığımızda tam 25 dakikadır kaynadı. 10 dakika önce kaynattık inciri atmadan. İnciri attıktan sonra da 25 dakika kaynattık. Tamamen kıvamını aldı. Artık örtüyorum. Reçelimiz hazır. Bugünlük de böyle oldu canlarım. Harika bir incir reçeliyle sizlerleyim. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın, hep mutlu kalın.